Bölüm üzerinde şahsı adına söz isteyen Abdulkerim Gök, Şanlıurfa Milletvekili.
Ediyorum Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Görüşülmekte olan tasarı içerisinde çok önemli Türkiye ekonomisini yakından ilgilendiren düzenlemeler söz konusu. Burada özellikle Türkiye ekonomisindeki uluslararası kredi derecelendirme kuruluşları ve uluslararası yatırımcı kuruluşlar Türkiye ekonomisinin güvenilirlik noktasında, güvenli bir liman olduğu noktasında doğrudan etki edecek veya yan etkileriyle çok önemli pozitif gelişmeleri sağlayacak olan düzenlemeler söz konusu. Elbette ki varlık barışı da bunun bir boyutu. Ancak burada özellikle şunu belirtmek isterim. Benden önceki konuşmacılar da ifade ettiler. Devletin vatandaşıyla barışık olduğu ve adeta anayasal tanımlamada Türkiye Cumhuriyeti Devleti demokratik, laik, sosyal hukuk devletidir. Yani sosyal anlayış içerisindeki hizmetleri üreten bir anlayışla karşı karşıya kaldığımız AK Parti iktidarları döneminde çok önemli bir düzenlemeyi getiriyoruz. Benden önceki konuşmacılar ifade ettiler. Ben de kısmen ona değineceğim ve emeği geçen herkese de teşekkür ediyorum. Bu kanun teklifi özellikle Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşülürken de katkılarıyla muhalefet milletvekilleri arkadaşlarım o konuyla ilgili hassasiyetlerini dile getirdiler ve olumlu görüşlerini ifade ettiler. Bir kez daha teşekkür ediyorum. O konuda Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesi. Ben Ceylanpınar doğma büyümeyim arkadaşlar. Orayı rahatlıkla biliyorum. 30 yıl içerisinde orada yaşayan göçerler, adı göçer ancak yıllarca akademik hayatta da bunlar yanlış tartışıldı. Onlar göçer değil, orada yerleşik insanlar. Dolayısıyla göçerlerle ilgili yapılan ve sonuç odaklı, çözüm odaklı bu teklifin de kanun olarak sizlerin de uygun görmesi halinde son derece orada yaşayan insanların hayır dualarını hep beraber almış olacağız. Gerçekten dünden beridir insanlar telefon açıyor ve inanmıyorlar. Biz Sayın Valimizle diğer milletvekilleri arkadaşlarımla beraber yapmış olduğumuz toplantıda insanlar bu düzenlemeyi duydukları andan itibaren taraflar alkışlarla karşıladılar. Burada yaşlı, erkek, kadın, bayan, topyekün insanlar yıllarca adeta Sayın Bakanım ifade ettiler. Hep söz verildi, hep düzenlemeleri yapacağız denildi ama Ankara'ya gelindi ve o insanlar unutuldu. Fakat biz diyoruz ki AK Parti iktidarları olarak sizlerin de destekleriyle inşallah bu soruna neşter vurmuş olacağız. Çünkü bu insanlar burada yaşarken elektriksiz yaşadılar, doğrudur. Muhalefet milletvekilleri arkadaşlarımız söylediler. Çünkü onlar hukuksal ortamda bulunmuyorlardı. Ama yapmış olduğumuz bu düzenlemeyle Kayıt dışı olan yaşam koşullarını kayıt altına alıyoruz. Bundan sonra elektriği kayıtlı bir şekilde gidecektir. Bundan sonra okulları kayıtlı bir şekilde gidecektir. Bundan sonra su ihtiyaçları kayıtlı bir şekilde gidecektir. Şu anda yani bizim bu yasal düzenlemeyi çıkarmadan önceki hali burada yaşayan her bir bireyin üzerinde yaklaşık eski parayla 200 milyar ceza bulunuyor. Neden? Çünkü bunların yaşam koşullarını sürdürebilme adına burada yapmış oldukları her faaliyet kaymakamlık tarafından cezalandırıldı. Onun için bu yasal düzenleme son derece önemlidir. Ayrıca bunlar şu anda bulunmuş oldukları ortamda da yapılacak olan düzenlemeyle yeni yerlerine gittikleri andan itibaren devletle barışık halde kılmış olacağız. Çünkü hayvancılık yapıyorlar. TİGEM'in arazileri içerisindeki yıllarca yaşadıkları sıkıntıları da bu insanlar unutmuş olacaklar. İşte bir kez daha AK Parti iktidarlarıyla beraber sosyal hukuk ilkelerinin geçerli olduğu, sosyal politikalarının geçerli olduğu bir düzenlemeyle karşı karşıyayız. Bir kez daha emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Muhalefet milletvekilleri arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bakanlıklara teşekkür ediyorum. Gerçekten yöre halkı son derece heyecanlıdır. Orayı gören değerli arkadaşlarım zaten gördüler. Birçok söz söylendi. Bundan sonraki düzenleme inşallah sizlerin evet oylarıyla gerçekleşecektir. Ben Yüce Parlamento'yu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum.